Evet, gardenlux American Construction olarak bir işimizin daha sonuna geldik. Full paket pergole sistemi Tovuz rayonunda yaptık. Hayırlı olsun müşterimize. Ee, pergolenin özelliği uzaktan kumandalı, ışıklar e, kumandayla idare olunur. Açma, kapama, zayıflandırma, güçlendirme tamamıyla kumandayla idare olunur. Ee, Ehtiram Bey, lütfen pergoleyi geri doğru toplayalım. Pergole ön ve arka tarafa ayarlı ama istenilen noktada durdurma şansımız var. Şu an arkaya doğru hareket ediyor. Sistemimizin ön ve arka taraflarında ayak olmadı. Askılı bir sistem yaptık. Sistemimiz şu an tam açık konumda. Ehtiram Bey, kapatalım lütfen. Şu an öne doğru hareket ediyor. Öne doğru harekette istenilen konumda durdurabiliriz. Sadece ön tarafta ayarlı kendisinden durması. Tam olarak kapalı duruma geldi. Hayırlı olsun müşterimize, güzel günlere nasip olsun.